Genç evrene dönersek, aynı işlem çok daha büyük bir ölçekte orada da gerçekleşti. Yerçekimi hidrojen gazı bulutlarını milyonlarca yıl boyunca hidrojen tam merkezde bir füzyon gerçekleştirene kadar sıkıştırdı. İlk yıldız meydana geldi. Enerjisini devasa evrene döktü. Doğanın yasaları ve büyük patlamadan kalan materyaller sonucu. Neredeyse bizim güneşimizden 1000 kat daha büyük oldu ve mavileşene kadar yandı. Daha sonra bu yıldıza yenileri eklendi. Yıldızlar meydana çıkıyordu. Aynı işlem güneşimizde hala olmakta. İhtiyacımız olan enerjiyi oradan alıyoruz. Ama bugünkü haline gelmesi için hala çok fazla zaman vardı.